Merhaba arkadaşlar, ee, Doğanın Bilinmeyen Güzellikleri kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda e, sitrin taşı ile ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Evet, sitrin taşları <clears throat> elimizde, elinizde gördüğünüz sarı ve beyaz bir sitrin taşı vardır. Bu taşlar hakkında size bilgi vermek istiyorum. Sitrin taşları genellikle <clears throat> renkleri sarıdır. Yani sarı renkte bulabilirsiniz ama beyazı, açık beyazı, şeffaf olanları da bulabilirsiniz. Bunların boyutu her boyutta olabilir. Yani sitrin taşı her boyutta bulabilirsiniz doğada. Ee, sertlik derecesi bir önceki videomuzda da anlattığım gibi yedi. Özgül ağırlığı iki altmış beş ve iki altmış altı arasında bir özgül ağırlığa sahiptir. Ee, sitrin taşının yapısı silikadır. Yani bunların yapısı, molekül yapısı silika, yani silikadır. Bunlar <clears throat> genellikle sitrin taşlarını deniz kenarında Antalya, Muğla gibi, Mersin gibi yerlerde veya deniz kenarlarında açık bir şekilde sitrin taşını rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Ben iki, bu iki taşımı, e, sitrin iki taşımı e, Kınalıada'da e, orada sahil kenarında dolaşırken bulmuştum. Evet. Şimdi bu sitrin taşı dedi ki e, sertlik derecesi yedidir. Ve bu mesela <clears throat> camı, camın sertlik derecesi beş, camı rahat bir şekilde çizebiliyor. Yani bunu evet. Evet. Gördüğünüz gibi camı rahat bir şekilde çizdi. Evet. Evet. Cam, normal cam sitrin taşını çizmez. Mesela beton çivisi sertlik derecesi altı buçuk. Bu çizmez. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet.
Beton çivisi çizmez ama bunu duvar delicisi sertlik derecesi sekiz buçuk bu sitrini çizer. Bunun sertlik derecesi yedi olduğu için, bu bundan sert olduğu için rahat bir şekilde çizer. Göstereyim en basitinden örneğini. Evet. Evet, gördüğünüz gibi rahat bir şekilde çizdi. Evet. Bunun gibi sitrin taşı her boyutta, dediğimiz gibi her boyutta bulabilirsiniz sitrin taşını. Doğada ya da Türkiye'de çok sitrin taşı her yerde bulabilme imkanınız vardır. Evet, bu videomu dinlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşunu ve paylaşmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum.